Selam arkadaşlar. Ee, biraz önceki tanıtımdan sonra e, tekrardan tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu Discord kısmını tıklıyorsunuz, yani açıklamada burada Discord sunucumuza katıl diye bir şey var arkadaşlar. Benle konuşmak istiyorsanız, benle oyun oynamak istiyorsanız buraya gelin ve benle oyun oynayın. Her akşam düzenli olarak oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bu linke tıklayıp, mobilde olanlar için de aynı. Bu linke tıklayıp arkadaşlar buradan e, davet kabul et yazıyor burada arkadaşlar. Sizler de ona tıklıyorsunuz ve e, Discord sunucumuza katılmış oluyorsunuz. Discord sunucumuza geldikten sonra burada mesela hoş geldin dostum yazıyor. Arkadaşlar burada ben benim ismim Berkay Aypar yirmi üç K. Şimdi arkadaşlar bu sohbete ne yazıyorsunuz? Ee, oyun oynayalım yazıyorsunuz arkadaşlar ve e, yani ben de sizlerle oyun oynuyorum arkadaşlar. E, ayrıca burada da e, sohbet falan ediyoruz, oyunlar oynuyoruz, fotoğraf videolarımızı paylaşıyoruz. E, sonra istek ve şikayetleriniz burada, bot chatim burada, yani e, burada bir sürü botlar var. E, bunun Aki yazıyorsunuz mesela. Akinator karakterin erkek mi? Akinatör'ü buradan oynuyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay. Akinator bile buradan oynayabiliyorsunuz yani. Eee Sonra arkadaşlar duyuruları, duyuru kısmı, duyuru kısmımız var arkadaşlar. Buradan videolarımızı falan duyuruyoruz. Rank sheet. Burada on level'da e, yani şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Kuralları da okumayı unutmayın gelince. Arkadaşlar şöyle e, kısaca bir tanıtayım yani. E, on seviyede aktif üye, yirmi beşinci seviyede efsane üye olursunuz. Efsane üye de arkadaşlar bizlerle konuşabiliyor. beş T L'de donat, yani donatör arkadaşlar. Mesela Aypar Donor yazalım. E, arkadaşlar burada e, videoyu durdurup okuyabilirsiniz burada arkadaşlar. Neyse e, o zaman hadi o zaman videomuza geçelim. Hepinizi videoya ağırlıklarla alıyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum, unutmayın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar merhaba, arkadaşlar merhaba. Şarkı çevirirken bir anda bu evi gördüm arkadaşlar. İçeride elametli elametli şeyler var, kafalar var, ateş falan yanıyor arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum içeride ne var arkadaşlar. Arkadaşlar bu kapıyı açmamı, yani bu kapıyı patlatmamı istiyorsanız bununla ile, yani patlatmamı istiyorsanız bununla arkadaşlar, sadece iki saniyenizi ayırıp arkadaşlar like atacaksınız arkadaşlar. Bir like atıp hemen like atın arkadaşlar. Ben bu kapıyı açıyorum. Hemen like atın ve e, abone olun, ben bu kapıyı açacağım. Kesinlikle abone olun, ben bu kapıyı açacağım abi. Bu e, hemen patlatacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? Aa, devamı videoda. Neyse arkadaşlar devam videoda değil. Abone olduysanız ben bu kapıyı açıyorum. Oo, ne oluyor lan? Merhaba arkadaşlar. Videolarda sizin isminizi kullanmamı ister misiniz? Evet, e, bunu yapmanız için arkadaşlar sadece kanalıma abone oluyorsunuz. Yandaki çıkan zil işaretinden tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana göndere basıyorsunuz. Telefonda olanlar için de aynı, ona tıkladığınızda hemen çıkıyor. Ve arkadaşlar aşağıda in kaydırıp like atıyorsunuz yani. İnşallah üç bin, her videoda üç bin like alma dileğiyle. Ve yorumları isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Parantez içinde abone oldum, like attım, bildirimleri açtım. Eğer ki e, sizin yazmanıza gerek yok bunu arkadaşlar. Normal kendi isminizi yazarsanız da kabul olur. Mesela Berkay.
beş kişinin ismini kullanacağım arkadaşlar videoların başında. Şimdi Berkay e, diye şey oldu mesela arkadaşlar. Bu yorum gördüm mü ben bunun hemen S S'ini böyle alacağım. E, ve buradan e, kaydedeceğim arkadaşlar. Hemen sizi de koyacağım yani. Bu kadar kolay arkadaşlar. O yüzden abone olup bildirim açıp like atacaksınız. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Keep it on the level. Keep it on the level. I'm, I'm climbing up the. Keep it on the level. Keep it on the level.
Of ya, of ya. Noob bebek olarak yeni bir gün. Neyse birazcık ben şey toplayayım ya. Paraşütlerimi alayım, vallahi düşer, düşmeli kalkmalı bir şeyler olur diye korkuyorum. Üf, neyse ben bunları alayım da gideyim bir ya. Of, kapı açık kalmış. Aa bir dakika, Koray'a bana hediye edecekti bir araba. Bu, bu değildi ya. Külüstür bir arabaydı ama. Bir dakika okuyayım. Bunu çözerken belki ölmüş olurum. Ne diyorsun ya? Bir dakika. Ee, minibüsüm sana hediye olsun. Bana saldırdılar. Görüşürüz noob bebek. Koray abin. Koray abi. Koray abi. Koray abi. Koray abi. Koray abi. Neden öldün? Koray abi. Koray abi. Koray abi. Koray abi. Neden öldün? Arabasını da bırakmış arkadaşlar ya. Çok iyi biriydi. Neden öldü ya? Kim saldırdı sana Koray abi? Öldüreceğim onları abi ya. Söyle onlara. Uf ya. Bir dakika lan. Burada sandık var. Oha. Herhalde onları öldüreceğim. Bir dakika ben bunları üste koyayım bir. Şöyle tamam. Şöyle. Tamam arkadaş. Bir dakika lan. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın yani. Burada bir tane tank var. Abi bu ne? Şaka falandır ya neyse. İnşallah şaka çekecek halim yok. Koray abi öldü ya. Uf ya. <clears throat> Neyse şurayı hemen alayım. Hop. Hop. Of ya. Niye öldün Koray abi ya? Oha. Koray abi bu ne? Abi bu ne lan? Bir dakika abi. Şaka falandır lan bu. Oha. Hey hey da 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 da. Oha lan. Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu ne ya? Ananı satayım Atu. Arkadaşlar bu ne lan? Arkadaşlar güzel bir sesi bekliyorum buna özel. Puh. Vur lan. Vur lan yiyorsun hadi. Bir dakika lan bu ne? Ananı satayım Atu dur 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 dur. Atu dursana Atu. Atu Atu Atu. Atu dur.
Tamam Ato çık Ato. Ato ne oluyor ya? Ora nere? Bir dakika Ato. Orada bir yer gördüm Ato, ona gideceğim. Arkadaşlar bu ne ya? Bir dakika. Bunlar ne arkadaşlar? Merhaba ilk öncelikle. Kusura bakma sana. Hani inek, ben seni çok severdim ama kusura bakma. Vallahi kusura bakma. Neyse ya. Arkadaşlar bu ne? Kıralım bir. Hı? Hı. Oo! Bu ne lan? Oha! <laughs> Bu ne lan? Ha! Like atın arkadaşlar bu arada. Ananı satayım. İnekçik. İneği öldürdük ya. Of ya. Of ya. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Aa, tavukçuklar. Kaçım nerede benim ama? Kaçım yok. Aha, kaçımı da istiyorum ben ya. Gidin lan tavukçuklar. Hakkaçım getirin.
Sorun yok arkanda.
Nerede lan hakkaçım? Hakkaçı. Ne yapıyorsun hakkaçı? Hakkaç sen buralarda takıl. Ben şimdi bunları gözetleyeceğim. Bunlar ne lan? Hakkaç al sana vereyim mi hakkaç? İster misin? İstemiyorum, tamam. Aç değilmiş arkadaşlar. Ben şuradan şarkı şeyi de açayım da ya. Vallahi arkadaşlar bunları açalım. Uf uf vallahi arkadaşlar. Tamam. Burada da var lan, bir dakika, bunu da açalım arkadaşlar. Oo, bunlar ne lan? Arkadaşlar bunlar ne lan? Tamam ya, çıktım nereden? Arkadaşlar bu ne lan? Lan arkadaşlar creeper kafası falan var arkadaşlar. Bu kapıyı açmamı istiyorsanız, bu kapıyı açmamı istiyorsanız şu an videoyu durdurup kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup arkadaşlar like atmanız gerekiyor. Bu kapıyı açmamı istiyorsanız abone olup like atmanız gerekiyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Kırıyorum kapıyı arkadaşlar. Abone olup like attıysanız kırıyorum. Kırdım. Tamamdır. Abi burada ateşli ateşli bir şeyler var. Abi gözünü seveyim. Ne oluyor abi? Gözünü seveyim. Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar elametli elametli şeyler oluyor. Vallahi billahi diyorum ya. Oy oy oy, elmaslarla zengin oluyoruz lan, farkında mısınız? Hop, oha. <laughs> Zengin oluyorum ya. <laughs> Zengin oluyorum gide gide ya. <laughs> Zengin oğlum ya. Zengin zengin. Zengin oğlum Batu. Ananı satayım. Hakikaten zengin oluyorum. Oha arkadaşlar bu ne lan? Oha arkadaşlar. Bu ne oğlum ya? Bir dakika ben şuraya bir bakayım. Şşş, birileri var mı lan? Birileri var mı oğlum? Çıkın lan ortaya. Birileri var mı oğlum? Bu ne arkadaşlar? Oo, Neyse atalım bunu. Öf ya. Bunu arkadaşlar ya. Aa düştüm. Heh, tamam. Tuh. Arkadaşlar bir kıralım. Vallahi billahi kıralım yani arkadaşlar. Elametli elametli. Oh ses geldi. Lan kapı kondu arkadaşlar. Arkadaşlar içinde bir şey var kesin bunun. Arkadaşlar kapı kondu. Bunun içinde kesin bir şeyler var. Bu kapıyı açmamı istiyorsanız da arkadaşlar kanala abone olup like atmanız gerekiyor. Abone olup like atarsanız arkadaşlar kapıyı patlatacağım. Hadi arkadaşlar abone olup like attıysanız kapıyı patlatıyorum arkadaşlar. Hadi abone ol, like at, kapıyı patlatayım. Hadi hop. Oh patlattım arkadaşlar kapıyı. Bir şeyler oldu vallahi, bir şeyler elametli elametli şeyler oluyor. Sandıkta neler var acaba? Çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Puh. Evet, burayı da kırdık. Şimdi kapı, e, buradaki neler olduğunu öğreneceğim. Oha lan! E, altmış dört elmas. Bu ne lan? Araba değil mi oğlum bu? Arkadaşlar bu arabaydı ya. Ne oldu ki buna şimdi? Bu araba niye bana verildi arkadaşlar, anlamadım. Bir dakika bir yere koyalım arkadaşlar bir. Bir koyalım bir arkadaşlar. Oo! <laughs> Bu ne lan? <laughs> Kıpkırmızı lan. Dur, Akachi geliyorum Akachi. Akachi geliyorum Akachi. Oo, Akachi merhaba. Aha, arkadaşlara bir şey oldu. <laughs> Akachi bu aynen, Akachi bu herhalde. Akachi bu. Evet. Akachi. Bir dakika. Araba dursana ya. Araba durmuyor. Neyse Hakachi'ye sonra giderim arkadaşlar. Allah dur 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 lan araba. Aa, araba çok hızlı arkadaşlar. Ferrari'miz oldu. Arkadaşlar ya şaka gibi ya. Lan oğlum bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Ananı satayım Atu. Atu ne yapıyorsun Atu ya? Vallahi Atu heyecanlandın mı biz? Heyecanlandırdın bizi de Atu. Neyse ya arkadaşlar vallahi güzel güzel oldu. Ee, şimdi şuraya. Hayır, Hakachi'nin arkadaşına selam vereyim diye ölüyordu, az kaldı arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar efsane bir şey yapacağız. Ee, uçacağız arkadaşlar. Çok güzel uçmak çok güzeldir. Allahu Ekber. Boom. Oh tamam. Tamam arkadaşlar.
Dur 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 dur. Hakaçi'yi öldürenler bunlar. Şşş. Lan Hakaçi'yi öbür bölümde niye öldürdünüz lan? İnekler sizden intikamını alacağım. Hakaçiler sizi sevmiyor oğlum. Hakaçi seni sevmiyor. He, adam olacaksın. İnek adam ol. Neyse arkadaşlar ya. Uf vallahi bayağı bir sıkıldım arkadaşlar ya. Uf ya, zengin oldum lan. Oğlum zengin oldum şaka gibi lan. Şu arabaya bak be. Aa! Kore'min yine de şeyini unutmayacağım ya. Pum, patlat. Dur bir dakika, ben niye böyle bir şey yapmıyorum ki? Evet arkadaşlar, şimdi ise zamanı geldi. Dam. Lan patlasana. Arkadaşlar patlamıyor ya. Evet patladı. Sonunda ya arkadaşlar. Şu kapıyı da patlatsam mı arkadaşlar ya? Like atın bir. <clears throat> Tamamdır. Arkadaşlar bakın yani. Buraya bir anda kapı kondu. Lan oğlum ya yine kapandı ya. Of ya, bu evde yaşayacaktım ya. Of ya. Arkadaşlar bu kapıyı açmamı istiyorsanız lütfen bir like atın ya. Puh. Tamam arkadaşlar ya, ben burada birazcık yatayım. Oo, gece olmuş ya. Şurada bir yatayım ben. Of. Arkadaşlar ya. Merhaba yine. Hmm. Zengin oldum ben, bunları bir an çevireyim ya. Of. Ben birazcık çevireyim bunları da. Of ya. Of of of. Şöyle gideyim ben be. Hmm. Tamamdır, kırdım. Oh tamam. Tamam. Ben bunları bir çevireyim arkadaşlar. Hoppala. Hop. Hoppala. Hop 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 hop. Gelin bakalım diamondçıklar. Evet ya, ben bunları güzel güzel çevirdim valla. Bunlara da artık ihtiyacımız kalmadı. dokuz tane elmas bloğu. Bir dakika, şuradan da hemen şöyle hop. Evet arkadaşlar ya, on altı tane elmas bloğu oldu ya. Zengin oldum resmen. <laughs> Haha. Neyse arkadaşlar, o zaman ee, bu videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmazsanız vururum valla, vururum arkadaşlar. Bu arada topluluk kısmını takip etmeyi unutmayın yani. Oradan güzel güzel paylaşımlar yapıyoruz. Ee, hangi videolar geleceğinden falan oradan ilk önce haberdar olabilirsiniz. Oradan topluluk kısmına nereden ulaşacağım diyorsanız yorumlardan topluluk kısmına ulaşabilirsiniz. Bu arada Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar o zaman. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eski evimize selam verelim bir de. Abi burada bir araba daha var ya. Onu unutur muyum ya? Of ya of. La Kore abimden kalan araba arkadaşlar bu da. Baksanıza ses çıkartıyor cır cır diye, iğrenç olsa da yani Kore abimin arabası. Oha lan, hıp hızlıymış arkadaşlar bu. Allah!
Aa.